AREN TV'den hepinize merhabalar. Katledilen Narin Güran'la ilgili iki yeni gelişme var. Bu gelişmeleri sizlere aktaracağım değerli dostlar. İlk gelişme Narin Güran'ın ilk otopsi, ön otopsi raporu yayınladı. O raporun ayrıntılarına ve bu rapora tepki gösteren Diyarbakır Baro Başkanı Nahit Eren'in açıklamasını sizlere aktaracağım. Diğer bir gelişme de değerli dostlar, en başından beri en çok konuşulan amca ve anne arasında bir ilişki olabileceğiydi. Annenin gözaltındaki ilk ifadeleri ortaya çıktı ve anneye direkt amcayla bir ilişkin var mı diye soruldu. Anne bu soruyu yanıtladı ve diğer bir soru da amcayı hiç aradın mı olay günü diye soruldu. Bu soruya da dikkat çeken yanıtlar vermiş değerli dostlar. O yanıtları ayrıntılarda sizlere aktaracağız. Şimdi haberimizi ayrıntılarını sizlere aktarmaya başlayalım değerli dostlar. İlk ayrıntıları kısa dalgadan sizlere aktarıyorum. Narin Güran'ın kaybolduğu günden bu yana bölgede gelişmeleri takip eden Halk TV muhabiri Ferit Demir, Narin'in annesi Yüksel Güran, Narin'in en son görüldüğü 15.15 ve 15.20 arasında 3 kez Selim Güran'ı aramış, HTS kayıtlarında tespit edildi. Yüksel Güran sorguda ilk aramayı yanlışlıkla yaptığını, sonraki iki aramayı ise kendisinin yapmadığını söyledi. Evet değerli dostlar, bazı haber sitelerinde de bu ifadenin annenin bir sefer yanlışlıkla aradığını söylediğini ve HTS kayıtlarında 3 arama olduğu belirtilmesi üzerine annenin bu soruya yanıt veremediği ayrıntılarda yer alıyor. Diğer haber sitelerinde bunu da belirtmek isterim değerli dostlar. Şimdi anneye sorulan diğer bir soru da değerli dostlar, özellikle amca ve anne arasında bir ilişki olabileceği sıkça gündeme getirildi ve böyle bir iddia sürekli yer aldı gündemde değerli dostlar. Savcı Narin'i seni ve amcayı gördüğü için mi öldürdünüz diye direkt sormuş anneye. Annenin verdiği yanıt şu şekilde: Yüksel Güran, hayır böyle bir şey kesinlikle yok. Bu iddialardan utanç duyuyorum. Salim Güran ve Nevzat'ın arası çok da iyiydi. Sürekli birlikte bir yerlere gidiyorlardı. Narin'i kimin kaçırdığını ve kimin öldürdüğünü bilmiyorum demiş anne savcının sorduğu bu soruya değerli dostlar. Evet değerli dostlar, tüm haber siteleri Narin Güran'ın ön otopsi raporunda üçüncü bir kişiye ait DNA'ya rastlanmadığı bilgileri paylaşıyor. Diyarbakır Baro Başkanı Nahit Eren Bağlar ilçesinde 21 Ağustos'ta kaybolan ve arama çalışmalarının 19. gününde cansız bedeni bulunan Narin Güran cinayetine ilişkin Diyarbakır Adliyesi önünde açıklamalarda bulundu. Narin'in cansız bedeni üzerinde yapılan incelemelerde 19 gün su altında kaldığı için üçüncü bir kişiye ait DNA örneğinin olmadığının rapor haline getirildiğini belirten Eren, bu bir ön rapor değil. Diyarbakır Adli Tıp Kurumu'nun Narin'in bedeni ve Narin'in içinde bulunduğu torbada aldığı üçüncü şahıslara ait DNA örneğinin çıkabilme olasılığına ilişkin numunelerden herhangi bir DNA örneğinin çıkmadığına dair rapor. Yanlış bir tanımlama var. Adeta Narin'in ölümüne ilişkin sebebe veya sebebin tespiti konusunda bir rapormuş gibi bir algı var. Ancak bu rapor sadece Narin'in üzerinde üçüncü bir kişiye ait DNA örneğin çıkıp çıkmamasına dair bir rapor. Maalesef söyledik. En büyük kaygımız da oydu. 19 gün gibi uzun bir süre içerisinde su altında kalmış olması nedeniyle bu yönlü bir tespitin yapılmasına ilişkin koşulları ortadan kaldırıyor. Daha doğrusu olası bir numune varsa üçüncü şahsa ilişkin de maalesef bu süre zarfı içerisinde tespiti konusunda süreci zorlaştırıyor. Gelen raporda da bunu doğrulamış oldu. 19 günlük bir süre zarfı içerisinde Narin'in üzerinde herhangi bir üçüncü şahsa ilişkin bir sebepten dolayı bir DNA örneğinin çıkmadığını söyleyebiliriz dedi. Evet değerli dostlar, özellikle haber siteleri işte Narin Güran'ın ön otopsi raporu çıktı. Bu rapora göre herhangi bir cinsel istismar yok ifadeleri yer alsa da Ferit Demir özellikle Narin'in cansız bedeninin 19 gün boyunca su altında kalmasından dolayı DNA örneklerinin çıkması mümkün olmadığına dikkat çekiyor ve bu haberlere de aslında bir anlamda tepki gösteriyor. Geldik bir haberin sonuna da bir haberimizin daha sonuna değerli dostlar. Bir daha görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.